Oy bebekler. Bir tane açık sarışın. İki tane grilim. Bir tane de beyazlım grilim. Oy. Bebeklerim. Yavrularım. De bu. Annemiz de bu. Güzel yumağımın yumağı. Oh bebeğim benim. Kuçuların oraya niye gittin bebeğim sen ya? Kuçuların oraya. Orada bebekleri nasıl alacağız biz senin? Gelmiyorsun da.
Ha şimdi.
Oy bebeklerim, anneniz bıraktı mı sizi?
Ha bu.
Anneniz bıraktı mı bebeğim Oy, bebeğim, bebeğim.
Ama işte bak kızım gördü de indi geldi çatıdan.
Bebeklerime bakın. Oh bebeklerime bakın. Tamam, şimdi size annemiz ve ablamız mama verecek. Heh. Evet, bebeklerimizi sütlerini verdik. Sıcak sularını koyduk. Tuvaletlerini yaptırdık. Ancak bebeklerden birini annesi götürdü. 3 tanesini bırakmıştı. 2 tanesi kaldı. Birini anne olan başka bir bebeğime verdik. O bakıyor. Oh bebeklerim benim. Oh, oh benim yavrularım. O yesin ablaları onları. Yesin. Oh bebekler. Yerim ağzınızı. Oy bebeklerim. Oy bebeklerim. Hı. Tatlılarım. Size sardık. Biz bezle sardık. Üzerlerini de şöyle örtecek ablaları bebeklerini. Oh yavrularım. Oh bebeklerim. Şırıngayla büyüteceğiz bebekleri. Tuvaletlerini yaptıracağız. Isıtacağız. Oh yavrularım. Oh bebeklerim. Oh. Bebeklerimiz hem ısınıyor, hem doydular, hem de tuvaletlerini yaptılar. Oy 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 oy. Nereye gidiyorsun sen? Oh yavrularım benim. Oh bebeklerim benim. Hı. Tatlışkolar.
Nereye gitti? Gel bakayım buraya gel. Bebekler. Yesin ablaları onları. Oh bebeklerim. Hı. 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 Çok tatlı bebekler çok. Gel bakalım şurayı biraz daha çekelim. Yavrularım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ablamız birazdan bizim sütümüzü verecek. Tuvaletimizi yapacağız. Bebeklerim. Gelin bakalım. Abla şimdi bebeklerinin mamalarını verecek. Tuvaletlerini yaptıracak. Sonra sıcak sularını koyacak. Heh, gel bebeğim. Benim açık sarışın bebeğim. Oy benim grilim. Oy bebeklerim. Evet, tuvaletimizi yaptık. Mamamızı yedik, sütümüzü içtik. Şimdi sıcak su torbası getirdi ablamız bize. Ha? Bebeklerim ısınsınlar. Ah bebeklerim benim. Oy yavrularım. Hı. Sıcak su torbamız da tamam. Hı. Isınsın yavrularım. Oy bebeklerim. Isınıyoruz. Mamamız, tuvaletimiz tamam. Şu an ısınıyoruz biz. Hı. Bebeklerim benim. Yavrularım. Şu anda bebeklerim ısınıyorlar. Hı. Bebeklerim. Karnımız doydu. Tuvaletimizi yaptık. Şimdi ısınarak uyuyoruz. Hı. Bebeklerim. Bebeklerim benim.